Aşkı, sevgiye ulaşma aracı, sevgiliye itaat ve boyun eğmeyi, sevginin doğruluğuna delil kılan Allah'a hamdolsun. O, sevgiyle benlikleri, erişkinleşmenin her türünü arayıp bulmayı öncelemeye yöneltti. Sevgiyi sufli ve ulvi alemlere yerleştirerek, kemalinin yoktan var etme, devamlı kılma, cemal ve rıza gibi vasıflarını kuvveden fiile geçirdi. Yine o, sevgiyle yüce himmetleri ve ali azimleri, sevginin en şerefli gayelerine özgü ve ehil kıldı. Kalpleri sevgiye kudretiyle dilediği gibi dilediğine sarf eden Allah, her türlü noksanlıktan beridir. Sevgiyle her canlıyı en uygun şekilde hikmet üzere yarattı ve sevgiyi yarattıkları arasında kısımlara ve çeşitlere ayırıp tafsil etti. Aşkında yanılsın veya isabet etsin her sevgiliyi sevdiğine nasip etti. O, aşığı sevgisi sebebiyle nimetlere ulaştırmış ya da canından etmiştir. Rahman'ı sevenler, putları sevenler, ateşi sevenler, haçı sevenler, vatanlarını sevenler, kardeşlerini sevenler, kadınları sevenler, çocukları sevenler, parayı sevenler, inanmayı sevenler, müzik sevenler ve Kur'an'ı sevenler arasında sevgiyi taksim etti. Ancak o, kendisini, Resulünü ve kitabını sevenleri diğer sevgi sahiplerine açık bir üstünlükle üstün tutmuştur. Aşk ile ve aşk için yeryüzü ve gökyüzü var kılınmış, mahluklar aşk fıtratı üzerine yaratılmıştır. Aşk sebebiyle felekler dönmekte, onunla her devinim maksadına ulaşmakta ve başlangıçları sonuçlarına varmaktadır. Aşkın aracılığıyla benlikler isteklerini ele geçirmekte, hedeflerine ulaşmakta, helak edici tehlikelerden korunmakta ve Rablerine doğru yol almaktalar. Benlikler aşk ile Allah'ı, Rab, İslam'ı, din Muhammed'i, Resul kabul ettiğinde arı duru bir hayatın ve imanın tadına varırlar. Allah'tan başka ilah olmadığına, bir ve şeriksiz olduğuna, Rabliğini ikrar ve birliğine şahitlik eden, sevgisine ve itaatine bağlılık gösteren, nimetlerini itiraf edip günah ve hatalarından ona kaçan, af ve rahmetini umut eden, bağışlanma arzulusu, kudret ve kuvvetinden Allah'a yönelen, ondan gayrısını Rab kabul etmeyen, dost ve vekil tutmayan, ona sığınıp iltica eden ve ona ibadetten yüz çevirmeyen birinin şehadetiyle şehadet ederim.
Yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. O, halk arasından seçtiği, vahyi emanet ettiği, emini, kullarıyla arasındaki elçisidir. Allah'a en yakın aracı, şerefçe onun katında en yüce, şefaatine en çok kulak verilen, en çok sevilen ve en kerim kişidir. Onu imana çağıran bir münadi, cennet davetçisi, doğru yola hidayet edici, Allah'ın rızası ve sevgisi için çabalayan tüm iyilikleri teşvik ve tüm kötülükleri engelleyici olarak gönderdi. Onun şanını yüceltti, göğsünü genişletti, sıkıntılarını giderdi. Zillet ve düşüklüğü onun emirlerine karşı gelenlerin nasibi kıldı. Allah onun hayatına yemin etti. Onun ismini kendi yüce ismiyle bitiştirdi. Öyle ki Allah her anıldığında onun da ismi yad edilir. Hutbe, teşehhüd ve ezanda olduğu gibi. Ve tüm bunlar onun Allah'ın kulu ve Resulü olduğu kesin bir inanç ve tasdikle dile getirilmedikçe asla kabul edilmez. Işıldar ondan peygamberlik mührü. Uğuru Allah'tan parıldar edilir şehadet. Nebi'nin ismini ismine ekledi Allah. Beş vakit dedikçe müezzin eşhed. Yüceltsin diye onu, adını adından türetti. Arşın sahibi Mahmud, o ise Muhammed. Allah onu Rasullerin ardından bir fetret döneminde yolladı. Onunla yolların en açığına, en doğrusuna hidayet etti. Kullarına onun sevgisini, itaatini, haklarına riayet ve hürmeti farz kıldı. Onunki hariç cennete giden tüm yolları kapattı. Sevaba ulaşarak kurtuluşa ermek ve şiddetli cezadan kaçınmak, onun ardından yürüyenlerin dışındakilerce umulamaz bile. Hiçbir kul, o kendisine nefsinden, çocuğundan, ebeveyninden ve tüm insanlardan daha sevgili olmadıkça iman etmiş olmaz. O Allah'ı birlediği, onu ümmetine tanıtıp ona çağırdığı gibi Allah'ın, meleklerin, nebilerin, rasullerin ve mümin kulların salat ve selamları ona, pak aline ve tahir ashabına olsun. Şanı yüce ve isimleri kutlu Allah, kalpleri birer kap kılmış, hayırlılarını iyilik ve doğrulukla, şerlilerini de fitne ve fesatla doldurmuştur. Kalplere hevayı musallat ederek ona muhalefet edenleri cenneti kazanmaları, cennete layık olmayanları da hevaya uydukları için alevli ateşi hak etmeleri üzere imtihana tabi tutmuştur. Hevayı, nefs-i emmarenin bineği ve azığı, nefs-i mutmainnenin de hastalığı kılmıştır. Onu reddetmeyi ise şifası.
Subhanehu ve Teala daha sonra ahirete oranla günün bir saatine veya okyanusa daldırılan bir parmağın ıslaklığının oranına denk düşen şu kısacık dünya hayatında nefs-i emmareye karşı çıkmayı, hevasından kaçınmayı, uyduğu takdirde zilleti olacak şehvetlerini engellemeyi, hevanın lezzetlerine yanaşmaktan ve azgın gözlerin bakışlarıyla davetiye çıkardığı şeye kapılmaktan men etmeyi vacip kıldı. Ta ki şeref ve sevaptan payına düşeni eksiksiz alsın. Allah için anında terk ettiklerini sonradan kat kat fazlasıyla tatsın. Allah haram kıldıklarına karşı oruç tutmayı nefse emretmiştir. Ta ki iftarı Allah'a kavuştuğu günde olsun. Ve bildirmiştir ki oruç gününün büyük çoğunluğu geçmiş, lika yani vuslat bayramı yakınlaşmıştır. Ağırdan almaksa nefse biçilen vakti uzatmayacaktır. Şu şiirin dediği gibi, sonra bitecek. O bir saatcikti ancak işte bu da tümden gidecek ve zail olacak. Allah nefsi azim bir iş ve büyük bir durum için elverişli kıldı. Onun için gözün görmediği, kulağın duymadığı, kimsenin hayalini bile edemediği daimi nimetler hazırladı. Onun derin hikmeti, nefsin bu nimetlere ancak zorlu ve yorgunlukların ardından meşakkat ve çile köprüsünü aşarak ulaşmasını gerektirdi. Allah bu nimetleri güçlüklerle perdeledi ki, rezillik ve alçaklıklara düşkün benliklerden korusun. Ulvi benlikler ve yüksek himmetlerse o nimetlere doğru kollarını sıvadılar. Azimler ona doğru seyir için alelacele zuhur eyledi. Zuhurlarıyla da en şerefli gayelere yöneldi. Yürüdü topluluk gece bulaştırırken karanlığı. Yolların tozunu taşıyanlara simsiyah. Azimlerini güttüler ki arz sarsıldı aralarında, gece yürüyüşleri azimlerinin zuhurunda oldu. Talep ettiklerini gece yıldızları gösterdi onlara. Sirius yıldızının omuzunda ve nimetlerin üstününü başkasından beklenmeyecek himayeye niyetlendiler. Ve kınayanın kınaması bu işte onları durdurmadı. Bu ulvi benlikler Habibin hayyâlel felah çağrısına icabet ettiler. Onun razılığı için bir sevgilinin kabul ve hoşgörüsüyle varlıklarını orta yere serdiler.
Gece gündüz demeden ona yönelik seyirlerine devam ettiler. Menzillerine varınca hamd ettiler. Zira gece yürüyüşü için ancak sabah vakti girince şükredilir. Pek az yoruldular ama pek çok istirahat ettiler. Küçücük bir şeyi terk ettiler ama büyük şeyler bölüştüler. Hazır lezzetleri ve mutlu sonu akıl terazisine koyup tartınca aradaki fark açığa çıktı. Süre giden nimetler içindeki dingin ve ebedi bir hayatı, şehveti uçup şekaveti yerinde kalacak bir saatlik lezzet karşılığında satmanın en büyük beyinsizlik olduğunu gördüler. İşte böyle. Ömrünün ilk gününden son gününe tüm lezzetler kişiye sunulsa bile çabucak açan yaz bulutu veya yarı uykulu halde kervanın yürüyüşüne çağrıldığı için son verilen tamamlanmamış hayal gibidir. Allahü Teala onlara senelerce zevk tattırsak ve sonra vaat edildikleri kıyamet günü gelip çatarsa o yaşatıldıkları zevklerin kendilerine hiç faydası olmayacağını gördün mü? Şuara 205-207 buyuruyor. Allah'tan umduğu sevaba ulaşanlarsa korku ve endişe duyduğu şeylerden hiçbir sıkıntıya düçar olmamış gibidir. Ömer bin el-Hattab şu beyti sık sık dile getirirmiş. Çekmemiş gibisindir ömür boyunca sıkıntı. Arzuladığın hedefe varırsan eğer. Bu, kendisi aracılığıyla Allah'a güzel isimleri ve sıfatları tanınan aklın meyvesidir. O akılla müminler, onun kitaplarına, rasullerine, vuslat gününe ve meleklerine inanmışlardır. Yine akılla rububiyetinin delilleri, birliğinin işaretleri ve rasullerinin mucizeleri bilinir. Onun sayesinde Allah'ın emirleri uygulanır ve yasaklarından kaçınılır. İşlerin sonuçlarına işaret edip gözlemleyen, maslahatı gereğince eylemde bulunan, heva ve hevesle çarpışıp ordusunu hezimete uğratan, nefis tarafından katledilen sabırla yardımlaşarak onu zafere ulaştıran, iyiliklere teşvik, rezilliklerden men eden, anlamları şerh, muğlak ifadeleri idrak eden, azmin gücünü artırıp kökleri üzere doğrultan, kararlılığa, Allah'tan başarı kazanıncaya dek güç verip destekleyen hep akıldır. O, iyiyi ve güzeli celbeder. Çirkin şeyleri ise uzak tutar. O, nazil olup heva ordusunu esir aldığında onu kuşatır ve bir yere hapseder.
Kim Allah için bir şeyi terk ederse Allah ona karşılık daha hayırlısını verir. O kişiyi krallar mertebesine çıkarır. Bu durumda heva da kralları kul köle düzeyine indirir. Akıl bir ağaçtır ki kökü işlerin sonunu düşünmek, gövdesi sabır, dalları ilim, yaprakları güzel ahlak, meyvesi hikmettir. Aklın özü, işlerin gemini ele alanın başarılı olmasıdır. Ve aklın başlangıcı kendinden, sonucu da kendinedir. Özellikleri böyle olunca düşmanının ona galebe çalıp onu yerinden etmesi, mertebesinden düşürmesi, konumundan etmesi, komutanken esir, hakimken mahkum, kendisine uyulanken uyan kılması yakışıksız olur. Akıl, hükmüne karşı sabırlı davranana emniyet ve umut bahçelerinden yedirir. Hükmünün dışına çıkanı da helak ve alçaklık bataklığına sürükler. Hazreti Ebi Talip akıl konusunda şöyle söyler. Adın cennetlerine ilk konacak öyle topluluklar vardır ki, diğerlerinden namaz, oruç, hac ve umre bakımından ileride değillerdir. Ancak Allah'ın öğütlerini akletmiş ve bundan kalpleri titremiş, özleri Allah'la dinginleşmiş, bedenleri ondan haşyet duymuş olduğundan makam ve mertebelerinin hoşluğuyla dünyada kullar nezdinde, ahirette de Allah nezdinde insanları aşmışlardır. Ömer bin Hattab, akıllı kişi hayrı şerden ayırabilen değildir. Asıl akıllı kişi iki kötünün iyisini seçebilendir demiştir. Hazreti Ayşe, Allah'ın kendisine akıl verdiği kişi felaha ermiş kişidir derken Hazreti Abbas aklın önemini şu misalle anlatır. Kisra'nın bir çocuğu olur. Bir takım ilim ve edep adamını huzuruna çağırarak çocuğu ellerine alır ve sorar. Şu bebeğe verilmiş şeylerin en hayırlısı nedir? Onunla beraber akıl da doğmuşsa dediler. Eğer olmazsa insanlar arasında kendisiyle yaşayacağı güzel bir edep dediler. Peki o da olmazsa öyleyse onu yıldırım çarpsın daha iyi dediler. Bir kısım ilim adamları şöyle demişlerdir. Allah Adem'i cennetten dünyaya indirince Cebrail Hazreti Adem'e elinde din, ahlak ve akıl olduğu halde gelerek Allah seni şu üç şey arasından birini tercih etmek konusunda serbest kıldı dedi. Hazreti Adem, ey Cebrail, ben bu üçünden daha güzelini cennet hariç hiçbir yerde görmedim diyerek elini akla doğru uzatıp kendine çekti. Diğer ikisine de göğe yükselin dedi. Ahlak ve din hayır dediler. Biz akıl nerede olursa olsun onunla beraber olmakla emrolunduk. Böylece üçü de Adem'in oldular.
Bu üç nimet Allah'ın insana bahşettiği en büyük nimet ve vergilerdir. Bu üçüne üç şeyi düşman kılmıştır. Heva, şeytan ve nefs-i emmare. İki taraf arasındaki savaşsa karşılıklıdır. Gah biri kazanır, gah öbürü. Zafer ancak aziz ve hakim olan Allah katındandır. Vehb bin Münebbih şöyle der. Allah'ın nazil buyurduğu bazı kitaplarda şöyle okudum. Şeytan akıllı müminden daha şiddetli bir zorlukla karşılaşmamıştır. O yüz cahili yönlendirir, oraya buraya sürükler, boyunlarına biner, böylece ona tabi olur, emrine girerler. Akıllı mümine bir iş yaptırana dek büyük sıkıntı ve zahmetlere katlanır. Vehb bin Münebbih daha sonra şöyle dedi. Yüksek dağları taş taş yerinden oynatmak, şeytan için akıllı bir müminle mücadeleden çok daha kolaydır. Şeytan onu alt edemeyince cahile yönelir ve esir alır. Onun kontrolünü tamamen ele geçirir. Öyle ki onu daha dünyadayken peşinen ceza çektirecek, recim, sopa, el kesme, idam ve rezil olma gibi hallerle ve ahirette de utanç, ateş ve ayıpla karşı karşıya bırakır. İyilik konusunda tamamen eşit iki kişi arasında akıl seviyeleri nedeniyle doğuyla batının uzaklığı kadar fark olabilir. Allah akıldan daha faziletli bir şeyle ibadet edilmemiştir. Muaz bin Cebel akıllı kumlar adedince günahla sabahlasa ve akşamlasa dahi onlardan kurtulmaya ve necata oldukça yakındır. Cahilse kumlar sayısınca iyilik ve salih ameliyle sabahlasa da bunlardan zerre miktarınca kendisine verilmemeye daha yakındır. Denildi ki bu nasıl olabilir? Akıllının ayağı kayınca tevbe ve kendisine bahşedilen akılla telafi etmeye çabalar. Cahile gelince o yapıcı ve yakıcı özelliğinden dolayı akılsızlığından yaptığı salih ameli harap edecek davranışta bulunur, diye cevapladı. Hasan Basri, adamın aklı tamam olmadıkça dini de tamam olmaz. Allah bir işe akıl koymuşsa onu o akılla günün birinde kurtarır, selamete çıkarır demiştir. Bazı hikmet sahipleri akılla ilgili baskın özelliği akıl olmayan kişinin helakı ve batışı en çok sevdiği şeyle olur dediler. Yusuf bin Esbat, akıl iç alemin ışığı, dış görüntü süsüdür. Bedenin idarecisi, kulun tüm işlerinin orta yoludur. Hayat ancak onunla yaşamaya uygun olur. İşler ancak onunla döner der. Abdullah bin el-Mübareke, İslam'dan sonra kişiye verilen en değerli şey nedir diye soruldu. Şöyle cevapladı. Akıl duygusu.
Eğer olmazsa denildi, güzel edep dedi. Eğer o da bulunmazsa kendisine danışılabileceği salih bir arkadaş. Ya o da bulunmazsa uzun bir sükût, o da bulunmazsa acil bir ölüm dedi. Vermemiş Allah kişiye vergi, akıl ve edebinden daha güzel. Adamın cemalidir o ikisi, olmazsa hayatını kaybetmesine güzel. Yönetim aklın olursa heva ona boyun eğer. Hizmetçisi ve tebaası olur. Akıl hevaya uyduğunda elinde esir ve mahkum olur. Madem ki kul yaşadığı sürece hevadan ayrılamaz ve ondan kurtulması imkansız gibi bir şeydir, öyleyse kul için tavsiye edilen, gücü çerçevesinde olan hevanın yönünü helak otlaklarından esenlik ve güvenlik diyarına çevirmektir. Örneğin Allah kula kadınlardan tümüyle elini eteğini çekmesini emretmemiştir. Aksine bu arzuyu kadınlardan ilgisini çekenlerle birden dörde kadar, cariyelerden de dilediği kadarıyla nikah cihetine yönlendirmesini istemiştir. Bu durumda arzu ve hevanın mecrası bir mahalden öbürüne kaydırılmıştır. Rüzgar batıdan ters yönde eserken tatlı bir melteme dönüşmüştür. Zaten yengi ve güç kullanmak böyledir. Allah bu duygunun terkini emretmemiştir. Bunların batıla ve yandaşlarına karşı çevrilmesini dilemiştir. Hatta bunlar için çarpışmaya ve galibiyete alıştırıcı müsabakalar için hükümler koymuştur. Kibir, ücub ve övünç de böyle hisselerdendir. Allah düşmanlarıyla mücadele esnasında kullanılmalarına izin verilmiştir. Nebi Ebu Dücane'yi iki saf arasında kendini beğenmiş, çalım atar bir halde yürürken gördüğünde bu yürüyüş şu savaş ortamı hariç Allah'ın sevmediği bir yürüyüştür buyurdu. Ve dedi ki kendini beğenmişliğin Allah'ın sevdiği ve sevmediği türü vardır. Allah'ın sevdiği kişinin harp esnasında ve sadakaya karşı kendini beğenmişliğidir. Allah bir şeyi yerine daha iyisini koymadıkça kullarına haram kılmaz. Allah fal oklarıyla fal açmayı yasaklarken yerine istihare duasını koydu. Kullarına faizi yasakladı ama karşılığında alışverişi serbest kıldı. Kumarı yasaklarken dine uygun yapılan ok atıcılığı, at ve deve yarışı gibi faydalı müsabakalardan kazanılanları mübah kıldı. Keza ipekten mamul giysiyi haram, yün, keten ve pamuktan dokunmuş değerli giysileri helal kıldı.
Zina ve livatayı suç saydı. Fakat buna karşılık nikahlanarak güzel kadınlarla gönül eğlendirmeyi hoş gördü. Sarhoş edici içeceği yasaklarken leziz, ruha ve bedene yararlı içecekleri serbest bıraktı. Ud ve tambur gibi çalgı aletlerini ve şarkıları dinlemeyi haram kılmasına karşın yerine Kur'an dinlemeyi koydu. Yiyeceklerden pis şeyleri haram, temizlerini helal kıldı. Bu inceliği gören ve düşünen için alçaltıcı heva ve hevesi terk etmek kolaylaşır. Ona karşılık yüceltici faideye tutunur. Allah'ın emrettiği, men ettiği ve mübah kıldığı şeylerdeki hikmetini, rahmetini ve nimetinin kemalini tanır ve bilir ki Allah emrettiğinde kullarına ihtiyacı olduğundan veya nehyettiğinde de cimrilik yaptığından değil, bilakis emirleri ihsan ve rahmetinden, nehileri de koruma ve muhafazasındandır. İşte bu manadan ötürü heva ve hevesle akıl arasında diyalog ve uzlaşma sağlamak amacıyla bu kitabı yazdık. Bu uzlaşma gerçekleşirse nefis ve şeytanla mücadele kolaylaşacaktır. Yardıma çağrılacak yegane varlık Allah'tır. İtimat da O'nadır. Bu kitaptaki doğrular Allah'a aittir. Doğrulara ulaşmak için yardım eden ve muvaffak kılan O'dur. Hatalarsa benden ve şeytandandır. Allah ve Resulü onlardan beridir. Bu kitabı 29 bölüme ayırdım. 1. bölüm Aşkın isimleri. 2. bölüm Aşkın isimlerinin kökenleri ve manaları. 3. bölüm Aşkın isimleri arasındaki münasebet, eş anlamlı ve zıt anlamlı oluşları. 4. bölüm Ulvi ve sufli alemlerin sevgiliyle sevgi için yaratıldığı hakkında. 5. bölüm Aşka sevk edici ve aşkla ilintili durumlar. 6. bölüm Karşı cinse bakış, dinsel yorumu ve sakıncaları. 7. bölüm Kalp ve gözün söz düellosu. 8. bölüm Kadınlara bakmada sakınca görmeyenlerin kanıtlarının sunumu. 9. bölüm Öne sürülen kanıtların tartışılması. 10. bölüm Aşkın gerçek anlamı ve nitelikleri. 11. bölüm Aşk bilinçli bir seçim mi, istenç dışı bir zorunluluk mu? 12. bölüm Aşıkların sarhoşluğu. 13. bölüm Hazzın yoğunluğu aşkın niteliğine bağlıdır. 14. bölüm Aşkı övgüye boğarak aşıklara gıptayla bakanlar. 15. bölüm Aşkı yeren ve ondan yakınanlar. 16. bölüm İki farklı görüşün değerlendirilmesi. 17. bölüm Allah ve Resulünün sevdiği birliktelik çerçevesinde güzel yüzleri seçmenin uygunluğuna dair.
18. bölüm aşıkların ilacının Rabbin izin verdiği birliktelikte olduğuna dair. 19. bölüm güzelliğin önemi ve ona duyulan eğilime dair. 20. bölüm sevginin belirtileri ve delilleri. 21. bölüm aşkın sevgiyi yalnız sevgiliyle sınırlamayı ve onu başkasıyla paylaşmamayı gerektirdiğine dair. 22. bölüm sevenlerin sevgililerini kıskanmaları. 23. bölüm sevenlerin sevgililerine karşı iffetli davranmaları. 24. bölüm iki günah ve yol açtığı elem ve kötülükler. 25. bölüm sevenlere merhamet etmek, dinin izin verdiği çerçevede sevgililer arasında aracılık yapmak. 26. bölüm sevenlerin iki sevgiliden birini daha üstün olanı için terk etmeleri. 27. bölüm sevgilisini haramdan kaçmak için terk edene helalinden verilmesi ve Allah'ın onu daha hayırlısıyla değiştirdiğine dair. 28. bölüm dünyada göreceği cezayı ve acıları haram ilişkiye tercih edenler. 29. bölüm hevanın yerilmesi ve ona muhalefet etmekle ulaşılan güzellikler. Bu kitabın okuyucularından, vatanından uzakta, kitaplarının yokluğu, yorgun hafızası ve gayretli çabasıyla sahibi hakkında muaidiyi uzaktan uzağa işitmen, görmenden iyidir sözü söylenebilecek kadar az ilmi sermayesiyle umduğu kadarını yazdığı için yazarını mazur görmeleri dilenir. Kendini bu çalışmasıyla atıcıların oklarına ve kınayıcıların mızraklarına hedef kıldı. Ganimeti okuyucuya, borcu müellifi olmak üzere sana arz ettiği sermayesi ve sana hediye ettiği velayet hakkı budur işte. Ona layık kerim birini bulursan kaçırma. Ya iyilikle tut yanında veya güzellikle salıver. Aksiyle karşılaşırsan yardım edici Allah'tır. Ona dayanılır. O, sen gönülden kabul edersen samimi bir duayı mihir olarak kabule razıdır. Onun nasibi hakaret ve alçaltma olacaksa güzel bir reddi tercih eder. Yazar, hata edenin hatasını doğrusuna, kötülüklerini de iyiliklerine bağışlamaktadır. Bu Allah'ın kullarına karşı ceza ve mükafat açısından sünnetidir. Üstün sözleri doğru, tüm amelleri düzgün kim vardır ki? Böyle biri ancak hevadan değil, kendisine vahyedilen vahiy ile konuşan masum biri olabilir. Ondan sahih şekilde nakledilen her şey masum sözü olarak tasdik edilir.
Gayrısından gelen sözse bu iki halden uzaktır. Nakil sahih bile olsa konuşanı masum değildir. Sahih olmazsa ona vusulü malum değildir. Bu kitap her sınıftan insan için uygun bir kitaptır. Din ve dünya için yardımcı, dünyevi ve uhrevi lezzetler için basamaktır. Aşkın türleri, hükümleri, ona ilintili şeyler, doğrusu ve yanlışı, afetleri ve felaketleri, sebepleri ve engelleri gibi konular, münasip ayet-i kerime, nebevi hadisler, fıkhi meseleler, selefin sözleri, şiirlerden örnekler ve gerçek hikayelerle süslenerek okuyucuyu doyuracak, değerlendireni rahatlatacak bir tarzda kitapta yer almaktadır. Okuyucu dilerse kitabı tergib ve terhip, teşvik ve sakındırma yolu amacıyla genişletebilir ya da kimi zaman güldürecek, kimi zaman ağlatacak, kah onu fani lezzetlerden uzaklaştıracak, kah bu zevklere teşvik edip yaklaştıracak latife ve şakalarından istifade etsin. İstersen onu bir vaiz ve nasihatçi, istersen de lezzet ve şehvet sevgiliye ulaşmada müsamahakar bulursun. Şu an konulara başlama anı. Her hayrın kapısını açan Allah'tır. Kendi kerim veçhine, halis rızasına yakınlaştırıcı, nimetlere ulaşmakla kurtuluşa erdirici kılması istenecek olan da O'dur. Kulunun gizliliklerini ve amelini bilen, her konuşmacının lisanı ve kalbinin yanında bulunan Allah Subhanehu'dur. De ki amel ediniz. Allah, Resulü ve müminler amellerinizi göreceklerdir. Gizli ve aşikarı bilene döndürüleceksiniz ve işlemekte olduğunuz şeyleri size haber verecektir. Tevbe 105.